Algılanan. Şimdi kafadan atmayla bir gözümüzde canlandıralım. Kur'an nereye inmiş? Kur'an'ın indiği dönemde böyle eski Yunan'ın falan filan öyle felsefesi de yok. Çölde Hazreti Muhammed bir yerde birçok insanın işte hurmalar yetiştirerek, işte develeri sütünden, etinden faydalanarak, yani hayvancılıkla geçindiği, gerçek anlamda bir eğitim, öğretimin böyle yaygın şekilde felsefi ortamın olmadığı bir ortamda Arap <laughs> çölünün ortasında Mekke'de ortaya çıkmış. O dönemdeki şeye bakarsanız kendinden hatta Kur'an'da ayetler var. Peygamber'de siz evvelki kavimlerdeki durumdan da çok daha basit durumdasınız. Onlar kadar bile yeri deşmediniz, yani inşaatlar yapmadınız, şeyler yapmadınız. Yani Peygamberimiz...
Yani insanlık geri gitmiş üstelik.
Evet.
Hep ileri gidecek diye bir şey yok.
Evet, yani Peygamberimizin dönemindeki insanların bir medeniyet ve kültür seviyesi açısından baktığımızda kendisinden öncekilerden bile çok daha aşağıda olduğunu görüyoruz.
Ama o Arap toplumu için mi acaba? O tarihte dünyanın başka yerinde Araplardan çok daha ileri medeniyete sahip insanlar var.
Yok, ben o mümkündür, mümkündür. Ben o dönemde Arap toplumu için diyorum. Buradan çıkan bir insan bir bakıyorsunuz evrenin genişlediğiyle ilgili bir şey söylüyor. Ya tarih boyunca baktığımızda felsefenin bu en dev sorularından biri, öyle evrenin genişlediğini söylemek öyle kafadan atmayla söylenebilecek bir şey değil.
Yani bu sözün şey mi? Hazreti Muhammed peygamber değildir diyenlere, hani bazıları diyor ya kendileri yazmıştır diyenlere bir cevap mı?
Tabii ki onların. Tabii.
O tarihte bunu kabul etsek bile böyle bir söz söylenemez diye cevap veriyorsunuz aslında.
Tabii ki. Tabii onu söylüyorum. İzafiyet teorisi gibi bunlar böyle kafadan atmayla tutturulup söylenebilecek şeyler değil. Diğer taraftan baksak evrenin bir sonu olduğu iddiasında Peygamberimiz işte demin örneğini verdik. Birçok kimse adeta dalga geçiyor. Kur'an'dan örneklerini görüyoruz. Bu evrenin sonu gelmez dediler diyor ayette. Kur'an ısrarla bu evrenin sonu gelecektir diyor. Bilim onu gösteriyor. Yani Kur'an'ın ortaya koyduğu sırf ahlak yapısı, insanlara rehberlik etmesi, hayata anlam vermesi değil ki onlar da çok önemli hususlar.
Reklama gireceğiz.
Bunun yanında Peygamberimizin döneminde Kur'an'da bunların söylenmiş olması çok çok önemli.
Peki.